أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ض. ضال. ما ضر. ما ضر رجع رجاع غلب خالقة تعالى. تعالى. أمل وش يلدن أهلا وسهلا. جزاك الله خيرا. أمل. أهلا وسهلا. أنا سوري لا لا أجيد اللغة التركية قليلا. سلام اقرأ أه. طالبة أه. أه طالبة ولكن أريد أن أقرأ قرآن القرآن اقرأ القرآن, يقرأ القرآن. أوكي. بسم. بسم. بسم الله الرحمن الرحيم <applause> الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال ولكن افضل ألف يكون هناك نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لا <ميم. coughs> ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون

Kur'an'dan mı? He. Ha, ha, yanımda Kur'an'ım yok hocam. Sizden okusam. Okuyabileceksiniz. Oku ok, Ayşe oku. <laughs> <Yani, gülüyor> ma özür billahimine şeydanı racim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettebe ul ma tettelu şey. Hocam <laughs> Biraz kaydır. Şeyidin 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 Ala mülkü mülkü Ülke. Sül mülkü Sül Sül, sül Yümin Ve ne? Ve Ve ma ve ma kefer kefera kefer kefera Zulim, süleymanu vela vela kita yok vela kinne şey şey dine كفر كثير يعلمون الناس لي سخر صخرة وما انزل على الْمَلَايِ كين بين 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 هاروت هذا ماروت وما يعلمني من تعلماني وما يعلماني ب... بما يؤلمني أهدي حتى حتى يقول إنما نحن فتيات يخفت ي... فِتْنَةً فلا فلا تكفر بكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين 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 المراء والزواج زوجي وما هم بالضاجين بهم من أهل إلا بإذن الله، بإذن الله يتعلمون ما يَزُورُهُمْ ولا ينفى ولقد علموا علم, عَلِمُّ المني شكره ما لهم في الآخرة من خلق خلق بالبئس

أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا فاتقوا لا مسعاد البخاري من عند الله خير لو كان Hocam biraz kaydır. Nu kanu ya lemun Ya ayyuhellezine amenu la taqulu ra'ina ve qulu neluruna ve ma'u vel kafi dine vel kafi dine azabe azabun elim ma yudun ya vetul لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَلَا الْمُشْرِكِينَ أَنْ يُنْزَلَ عَلَيْكُمْ أَنْ Ze aleyküm min hayri min rabbikum vel velah yuh yaktır hocam sus gözünüyor ya puslu puslu net değil yani şey yok ha yeh tesur Yaptısur bir rahmeti kemin yeşe. bir rahmeti min yecha, rahmetihi min yeşe. men yecha, vallahu zulfe sali azim. Ağzına sağlık Ayşe abla. Hocam bunların yazıları değişik ya. <laughs> Olur Ayşe abla. Bu değişik ya. Bayağı zorlandım yani. Bu da şeyler daha uygun. Sayın abla hoş geldiniz. Hocam. <laughs> Sayma abla Elif evet, Cüzü okuyacak. Kıta mısın lan? Evet 14. ders. 14. ders. Buyurun. Bismillah, German, la e, I, D, di, e, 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 di, Dini, dini bi, hmm. demiştim. le eline, rahi rahib rahime rahime Rahim. azime ablu ye yecim ile pile abruza abru pile Pardon ben ileri atlamışım hocam. Gıbli. Gıyla. Gıyla. Yetime. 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 Hayfete. Gıyfete. Gıyfete. Halifete. Gıyfete. Padino Padiro Alem Se E evet. Pesiro Pesiro evet. Alem Alem Alemina Alemina Sediv Div Na

Esra İsra İsra Bile ha. Ağzına sağlık Sayın Abla. Teşekkür ettim. Orkide Abla hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Nasılsın hocam? iyi misin? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Allah razı olsun hocam. Sağlığınıza dağılacağız hocam. Hocam Ağabeyim. ben de Kur'an'dan okuyacağım hocam. Kur'an'dan şey, oku. Önünde değil mi Kur'an-ı Kerim? Üçüncü sayfa. Evet hocam. Kur'an önümdedir hocam. Şurada zaten üçüncü. belliydi yerimiz. Ellezi. <laughs> Biz, ay hocam bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezi ce'ale lekumul erde firâşen ve seme binme Hocam binme burada e var. İki tane çatı hocam. Bina'a. <laughs> <laughs> FME hem hocam. Bina bina hocam. E, bina. Bi bine e diyeceğim değil mi hocam? Bine evet. e. Evet. Bine e ve enzelle minetteme ime en fakhrece bihi min minneş. min şey midir hocam? Sen mi? Şey, Bilet Mīne semarātir rizqan lakum lakum falā tajʿalū li -de VE andadaw wa -ta VE taʿlāmūn iz -kun kontum, kuntum bīqūtan فإن كنتم في غيب بما أزلنا على أي عبدنا فه وجم في نير ألف مرجم فأتم بصورة من

فإن لم فإن لم تفع تفعلوا فلن وَلَنْ وَلَنْ تفعلوا فأتقوا قلنا رل

Ha evet ve hicaretu tu o did did de debir linik hocam o Az kadar. Azıcık daha Hocam Allah gelişir. razı olsun Hakkını helal et hocam. Evet, belki Değil Böyle Türkiye gelişiyor. Ne yapalım hocam sayenizde gelişecek hocam Allah razı olsun hocam bin defa söylüyorum hocam. Ne müzden cümlenizden? Abla diyeceğim şimdi ne diyeceğim? Hocam. <laughs> He, Gül Çiçek Kur'an-ı Kerim'den okuduğu için harfler iş şey yapmadım. Yani ezbere dinledim. Şimdi kaçın sayfa yok edeceğiz ablacığım? Burayı okur hocam inşallah? Ya, evet. tamam. Ya başvuranlar vardı arkadaşlar. Şimdi programa hocam, gideceğim. Hocam, Alele gele bir dedim girenleri dinleyeyim. Ya yani Ömer'den sonra kapatacağım Allah izin verirse. Tamam hocam. Buyurun. Evet, buyur. rahim. Di. Li... في زي دي إذ أبي, أبي أخى دي دينو ديني ديني دينو بني ديني إنا نو بني إذ نو علي عليم رم رحيم أبد خال خس عظيم عظيم قيل ب يا يا يوم يتيم يتيم يتيمة. يتيم, يتيم على خليف خليفة. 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 خليفة, خليفة, خليفة قدير. قدير. عليم. عليم. جميع. جميع. بصير. بصيروا عالمين عالمين صادقين صادقين فاسقين فاسقين كافرين كافرين أبابيل أبابيل إبليس إبليس مسكينة مسكينة إسرائيل إسرائيل Arkadaşlar ağzınıza sağlık. Teşekkür ettim. Rabbim ben müşahede tamam. rahmet Allah. eylesin. Hayırlı günler. Teşekkür ederim. Hocam sağ olun. Allah razı olsun. Allah, Allah, Hocam, işin Allah. Işin Hocam, razı olsun. Senden bir Allah. rica etsem. Ayşe Hanım. <laughs> Amin el Resulü namazda okuduğum gibi bir okusam. Acele okursan çok iyi olur. Ha. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amenir Rasulü bima unzile ileyhi min Rabbihi vel kullun amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusuli la nüferregu beyne ehedim rusuli ve kalu semina ve edakna ufrane kerabena ve iley kelmesir. La yukellifullahu nefsen illa yus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet Rabbena la tuhizna innesina ev'ah أخذنا, أَخِذْنَا لا تحضر الناس تح... أخذنا، إن أخذنا نسينا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا Rabbena <t -hamminna> ve la tahminna ma la tahminna ve la tahminna ma la bih ve anna ve lena, ve alhamna. ente mevlana ve nusurna alel kavmil kafirin. Azra sağlık Ayşe abla. Çok yanlış. Yok, çok, çok yanlışım yok ya. değil mi? Yok, çok. bir iki defa okudum mu şey yapar, düzelir inşallah, tamam Tamam hocam. Haydi Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sana da hayırlı günler olsun hocam. Allah'a emanet Hoş olun. Dostlar Hakkınızı dostlar. helal edin. Hakkınızı helal edin Ayşe <laughs> abla. Helal olsun. Bizim ne hakkımız var senin hakkın var.